Şöyle arkadaşlar açılın arkadaşlar. Şöyle.
Şırnak'ta kaldığı otelden ayrılan Kaymakam Yavuz, Uludere yolu üzerindeki köy ve beldelerde alkışlarla karşılandı. Uludere'ye geldikten sonra kaymakamlık önünde kendisini bekleyen vatandaşlara yönelik bir konuşma yaptı.
Saygıdeğer Uludereliler,
İbrahim açtın mı mikrofonu? Açık abi.
Göstermiş olduğunuz bu yakın ilgi ve alakadan dolayı şahsım ve kaymakamlığım adına şükranlarımı arz ediyorum. Şunu bilmenizi isterim ki o otuz beş can halen yüreğimi yakmakta. Ve şunu bilmenizi tekrar istiyorum ki benim aklımda Uludere denince hiçbir zaman ama hiçbir zaman bana taş atanlar gelmeyecektir.
Taşdelen Köyü Muhtarı Fikret Kaya ile Şırnıbo Korucubaşı Hazım Babat konuşmasının ardından Kaymakam Yavuz'a geçmiş olsun dileklerini ileterek yapılan saldırıyı kınadılar.
Benim için kafası kırılan insanlar mert, mert oğlu mert.